Hoş geldin değerli meslektaşım.
Hoş bulduk Canan, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık ilk olarak. Tabii ki senden dinleyelim detaylarını. Bu bahsettiğin bir dağıtım deposu değil mi? Gıda dağıtım deposu ve çok büyük bir depo anladığım kadarıyla ve büyük marketlere dağıtım yapıyor. Ne yapmış, ne olmuş burada tam olarak bize anlatır mısın?
Şimdi önce başını anlatayım. Ben bir gıda meselesiyle ilgili uzunca süredir bir çalışıyordum ve bir ürün tespit ettim. Bu ürün bir lazer cihaz. Gıdaların üzerindeki yazılan son tüketim tarihi, tavsiye edilen tüketim tarihi, SKT diye kısaca söylenilenleri yeniliyor. Bunu yeniliyor. Bunun üzerine Ankara'dan bir çalışan biri bana ulaştı. Dedi ki abi benim gönlüm razı değil. Ben normalde depocu olarak girmiştim bu işe. Hatta bu ailenin evinin bahçesini bile temizledim. Ama gönlüm o kadar razı değil ki bu dedi cinayete teşebbüs. Bu videoları seninle paylaşıyorum. Lütfen gazeteci olarak yayınlayabileceğin tek seni düşündüm yayınla dedi. Önce süreci hukuki olarak başlatmaya karar verdik. Çünkü hem çalışanın başına bir şey gelmesin diye. Ama diğer taraftan şu. Bu gıda toptancısı Türkiye'nin en büyük gıda toptancılarından biri. Ankara, Konya, Bursa, İzmir gibi bölgelere gönderiyor. Hatta bu toptan deposundan çıkan ürünler Ankara'daki Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtlarına, öğrenci yurtlarına gidiyor buradaki gıdalar. Bunların hepsi belgelerle sabittir bu arada.
İnanılmaz.
Tabii.
Sen bunları bildirdin değil mi ilgili bakanlığa?
Evet. Evet, ben bunları bildirdim, bildirimlerimi yaptım. Özellikle şirket adını söylemedim. Çünkü buradaki niyetimiz aslında şu, hem kamuoyunun bilgilenmesi hem de öte yandan ceza alması. Bak, Kartalkaya'yı söyledim. Türkiye'de yaygın bir cezasızlık var.
Evet.
Dün akşam canlı yayında değerli büyüğüm avukat Uğur Poyraz da çok güzel anlattı.
Maalesef.
Dedi ki 4.000 lira ceza alınır Epitop.
Evet, maalesef, maalesef. Peki ne olacak sence bundan sonraki süreçte? Harekete geçilir mi, geçilecek mi? Takip edeceksin elbette ama ne olmasını bekliyorsun? Yani peki bu soruyu neden soruyorum biliyor musun?
Ya ben bunun fikri takibini,
Bir gazeteci olarak bunu seni ortaya çıkarman çok değerli ama bu bir yönüyle de denetimlerin de doğru düzgün yapılmadığı skandalını da ortaya çıkarıyor, değil mi?
ya denetim konusunu şöyle söyleyeyim. Bakın bugün izleyicilerin hepsi Ticaret Bakanlığı toplatma yazsın Google'a, aranma motoruna. Oradan bir link çıkacak. 14 Ocak 2026 tarihinde Ticaret Bakanlığı bir tane lavabo açıcının toplatılmasına karar verdi. Ağır kimyasallar yüzünden. Solunması, vücuda değmesi kesinlikle tehlikeli olduğu gibi kanalizasyonda karışmaması gereken bir ürün. Ben hiç üşenmedim. Bak 14 Ocak'ta gittim ürünü marketten satın aldım. İstanbul'da. 15 Ocak'ta gittim Avrupa yakasında bulmuştum. Anadolu yakasında aldım. Dedim ki İstanbul büyük şehir olur ya. Ticaret Bakanlığı karar vermiş. Bu toplatma kararı vermiş. Olur ya dedim. Orada sıkıntı olmuştur. Bak Sakarya'da buldum ürünü 16 Ocak'ta. 17 Ocak'ta Zonguldak'ta buldum. Marketlerde, 3 harfli zincir marketlerde.
Yani bakanlık toplatma kararı bile verse ürünler toplanmıyor. Bakanlık demiş ki bu ürün tehlikeli, bir lavabo açıcı, yoğun kimyasal içeriyor demiş. Karar vermiş. Şirket sahibi bundan 20 gün önce Fatih Kacır'dan temiz ödülü almış. Temiz OSB ödülü almış. Çünkü OSB başkanı şirketin sahibi. Şimdi gıda tarafında ise bakın artık sadece bir şirkete ceza kesilmesi değil, geriye dönük bu ürünlerin nereye gittiğinin bilinmesi lazım. Belli ki bu şirket bunu iş edinmiş. Şu an sosyal medya hesaplarında son tüketim tarihi geçmiş ürünler pazarlanıyor Canan.
Evet.
Hepsini geçtim. Bak geçen hafta medyaya düşen bir haber vardı.
Tabii bir market vardı.
Türkiye'de öyle bir market açıldı ya.
Evet.
Yani hangi aklı yaşıyoruz biz?
Yenir.
Yenir diye bir market. Hangi aklı yaşıyoruz biz?
Bu arada yanında da değerli bir meslektaşımız daha var.
Ha.
Murat Muratoğlu da burada.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Ben de bir bilgi vermek istiyorum eğer müsaitseniz.
Tabii, lütfen, lütfen Murat, tabii ki.
Şimdi bu yenir marketleri Türkiye'de fakirliği çok iyi pazarlayan ve fakirlikten çok iyi para kazanan marketler. Şöyle bir fark var ki Türkiye'de yaşayanların %83'ü bunu bilmiyor, %17'si biliyor. Son kullanım tarihi SKT olarak geçer.
Hı hı.
Tavsiye edilen tüketim tarihi TETT olarak geçer.
Evet.
Bazı ürünlerde TETT vardır. Bunun özelliği, eğer tavsiye edilen tarihi geçerseniz ya ürünün etkisi azalmıştır, eğer bu gıda yenilecek bir şeyse bunun tadı bozulmaya başlamıştır ama size çok zarar vermez.
Hı hı.
Son kullanım tarihini geçen ürünleri kullanırsanız size zarar verir, yiyecekse de zehirler.
Hı hı.
O yüzden son tüketim tarihi önemlidir.
Tabii.
Bu yenir marketleri tavsiye edilen tüketim tarihini hayli geçse bile satılabilir ama tadı iyi değildir. Mesela bu Avrupa'da, özellikle Almanya'da, Avusturya'da, Hollanda'da, İngiltere'de vardır bu marketler. Ama onlar dünyayı korumak için. Yani bunlar atılmasın, insanlığa yararlı olsun. Böylece de bizim karbon ayak izimiz azalsın. Aynı şekilde dünyaya çok yüklenmeyelim diye biraz daha çevreci ruhla işlem gören, satılan malzemelerdir. Ama bizde o değil. Bizde fakirlik olarak pazarlanıyor ve normal şartlara parası yetmeyen, normal gıdalara parası yetmeyen insan mecburen bunu alıyor. Ülkenin fakirleşmesinin geldiği şey aynı zamanda daha çevreci bir Türkiye'ye sahip olmuş oluyoruz bu sayede.
Evet, evet.
<laughs>
Evet, evet, hakikaten doğru ama bunun yani bir bilinç dolayısıyla değil, senin de ifade ettiğin gibi mecburiyetten bu şekilde tüketilmesi de yer alması.
Tabii maalesef. Ve bakın bu yenir tarzı marketleri yakında bütün büyük marketler hepsini açacak.
Evet.
Yani ilk başta nasıl BİM, Şok, işte A101 gibi marketler girdi. Üç harflerden de nispeten ucuzdu. Evet ucuz. Ama insanların artık ona bile parası yetmediği için şimdi onun daha bir altı açılıyor.
Evet.
İşte bu yenir dediğimiz Son kullanım tarihi çok yaklaşmış, geçmiş marketler ve bütün hemen hemen market zincirleri buna giriyor. Hatta buna benzerini Ege'de bir oluşum başladı. Sadece Ege bölgesinde başlıyorlar. Yani yavaş yavaş her yerde bu tüketim tarihi geçmiş ürünlerin satıldığı marketleri hemen herkes görecek. Her ilde onlarca açılacak. Göreceksiniz. Bunlar diğer marketlerin yerini almaya başlayacak. Çünkü ülke çok fakirleşti. Kötü yönetim, kötü ekonomi nedeniyle.
Öyle.
Ve getirdiği yer burası.
Özellikle de bak gençler özellikle de mesela oradaki marketi de okula giden lise öğrencileri, ortaokul öğrencileri ağırlıklı olarak onlar da kullanıyorlarmış. Çok teşekkür ederim sevgili Murat katkın için. En kısa sürede yayında ağırlamak istiyoruz seni diyelim. Bora, sana bir soru var. Neden deponun ismini, firmanın ismini gizli tuttuğunu soruyor izleyiciler.
Şu nedenle Canan, geçtiğimiz gün ben adliyedeydim, Çağlayan Adliyesi'nde. Avukatım sevgili Mustafa Karakaş'la konuştum.
Hı hı.
Ne yapıyorsun, neredesin dedi. Dedim adliyedeyim. O dedi ki ben avukatım, 300 tane dosya takip ediyorum. Senin kadar adliyeye gitmiyorum dedi. Artık gerçekten o kadar saçma sapan davalarla uğraşıyorum ki. Hepimiz gibi.
Hı hı.
Bununla da dedim ki bu süreci artık hukuk tarafı takip etsin. Haberden ziyade halk sağlığını önde tutmak buradaki mesele. Ben şirket ismini bu akşam açıklayacağım zaten. Nedeni şuydu.
Hı hı.
Öncesinde bir önlem almasınlar idi. Tamamen buydu.
Evet, olabiliyor çünkü böyle durumlar.
Yani orada şirketi korumak, kollamak değil. Bir de ben ilk olarak bunu Meltem TV ekranında, sevgili Lale'nin programında açıkladım.
Hı hı.
Ve istemem ki bugün zor şartlarda yayın yapan bu tip kuruluşlar ceza alsınlar.
Evet, maalesef böyle bir durum yaşanıyor.
Açık açık söylüyorum.
Bora'nın bu tedirginliğini de çok net anlıyorum. Bora, eklemek istediğin başka bir şey var mı bu meseleyle ilgili? Sence bu süreçle ilgili bir inceleme, bir süreç ortadan kaldırılması ile ilgili bir yaptırım olacak mı sence?
Evet.
Bekliyor musun?
Ben çok ciddi bir baskın yapılacağını düşünüyorum. Bu konuyla ilgili çok hızlı adım atılacağını düşünüyorum. Bu konuda gerçekten bizi şaşırtacaklar. Öyle görünüyor. Çünkü dediğim gibi izlediğimiz süreç, ben bu ülkede hala yürekli savcıların olduğunu biliyorum. Mutlaka savcılar da harekete geçecektir. Bununla ilgili dediğim gibi bu halk sağlığıyla alakalı, bakın ben videoların çoğunu paylaşmadım. Çünkü çok fazla marka var. Bir de markalarla uğraşıyoruz ondan sonra. Bakın süt ürünleri, tavuk ürünleri var. Burada içecek grupları var, gazlı içecek. Tüketilmesi durumunda ölümlere neden olan gruplardan bahsediyoruz.
Tabii, direkt zehirlenme, yani tavuk var diyorsun ya direkt zaten.
Evet, peynir var, süt var, çocuk ürünleri var.
Evet.
Çocuk tüketimine uygun gıdalar var.
Hay Allah.
Onun için dediğim gibi önemli olan mesele halk sağlığıdır. Önemli olan mesele kamunun bir an önce yaptığı bu hatadan, denetimsizlikten dönmesidir. En kısa zamanda bir operasyon olacağını da söyleyeyim.
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim bize anlattıkların için de. Sevgili Murat Muratoğlu'na da selamlarımızı iletiyoruz. İyi yolculuklar. Çok teşekkürler.